26 Ağustos gece sabaha karşı, Topların çelik ağzı çaldı bir hücum marşı. Bu ölüm bestesinin içinde yandı dağlar, Altüst oldu siperler, eridi demir ağlar. Fırtınadan yeleli, yıldırımdan kanatlı, alevlerin içinden geçti binlerce atlı. Çığlıkla, iniltiyle sarsıldı köşe bucak, savruldu gökyüzüne kafa, kol, gövde, bacak. Rüzgarlarla at başı yarış etti bu akın. Şimdi yakınlar uzak, şimdi uzaklar yakın. Akdeniz ayakları altında ordumuzun, mavi bir atlas gibi serilmişti upuzun. Çekti Kadifekale al bayrağını yine. Güzel İzmir büründü yine eski rengine. Süngüler ilk amaca tam 14 günde vardı. O gururlu alınlar yere düşüp yalvardı. Evet, bugün Büyük Zafer'in 100. yıl dönümü. Birinci Dünya Savaşı sonunda imzalanan Mondros Mütarekesi ve Sevr Antlaşması'yla yurdumuz tamamen elimizden alınıyor, vatanımızda hür olarak yaşama hakkımıza son veriliyordu. Yüzyıllardır üzerinde bağımsız olarak yaşadığımız bu topraklar düşmanlara veriliyor, bizim de bunu kabul etmemiz isteniyordu. Türk tarihinin dönüm noktalarından biri olan Sakarya Savaşı'ndan sonra büyük bir taarruzla düşmanı tamamen yok etme kararı alındı. 1922 yılı Ağustos'una kadar hazırlıklar tamamlandı. Güneydeki Türk birlikleri büyük bir gizlilik içinde Batı cephesine kaydırıldı. İstanbul'daki cephane depolarından silah ve cephane kaçırıldı. İtilaf devletleri tarafından tahrip edilerek kullanılmaz hale getirilen toplar onarıldı. Yeni silahlar satın alındı. Ordumuza taarruz eğitimi yaptırıldı. Bu hazırlıklardan sonra Gazi Mustafa Kemal'in başkomutanlığını yaptığı ordumuz 26 Ağustos 1922'de düşmana saldırdı. Bir saat içinde düşman mevzileri ele geçirildi. 30 Ağustos'ta düşman çember içine alındı, sağ kalanlar esir alındı. Esirler arasında Yunan Başkomutanı Trikopis de vardı. Bu savaş Atatürk'ün başkomutanlığında yapıldığı için Başkomutanlık Meydan Muharebesi olarak adlandırıldı. Büyük taarruzun başarıyla sonuçlanmasından sonra düşman İzmir'e kadar takip edildi.
9 Eylül 1922'de İzmir'in kurtarılmasıyla yurdumuz düşmandan temizlenmiş oldu. Hain düşmanın haksızca ve alçakça işgaline dur diyen ve kanımızın son damlasını akıtmadan yurdumuzu bırakmayacağımızı dünyaya ispatlayan bu büyük zaferi her yıl 30 Ağustos günü bayram olarak kutluyoruz.